Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir yıldızname hazırladım. Yıldıznamemizin içinde genel olacağı için aşk, sağlık, iş, ne varsa bunları yorumlayacağım arkadaşlar. Genelde geçmişteki e, yorumlamaları yapmıyorum. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor bunlarla ilgili yorumlamalar yapacağım. Belki biraz konuya yabancı olabilirsiniz. O an için beğenmeyebilirsiniz ama bence bir can kulağıyla dinleyin beni. Çünkü geçmişi anlatmak çok kolay. Yaşadıklarınızı zaten biliyorsunuz. Önemli olan önümüzdeki günlerde sizleri neler beklediği. Gaybı Rabbimden başka kimse bilemez. Evet ama e, duru hislerime çok güveniyorum. Yıldıznamemizin desteğiyle sizlere güzel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Desteklerinizi her zamanki gibi bekliyorum. Yorumlarınızı zaten yapacaksınız. Bunu hissediyorum. Çünkü o kadar güzel yüreğe sahipsiniz ki hiç mi kötü düşünen bir kişi olmaz. O kadar güzel yorumlar geliyor ki sağ olun, var olun. Rabbim gönlünüzün güzelliğini gününüze yaysın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Niyetime dahil olmak için lütfen abone olun, yorum yapın, beğeni atın. Bu arada tane tane konuşuyorum diye biraz mıy mıy diye düşünebilirsiniz. Ben anlaşılır bir şekilde ifade etmek istiyorum. Ee, anlayacağınız bir dille, bir Türkçe ile sizlere geldim, evinize geldim. Beni kabul eden herkese teşekkür ediyorum. Kabul etmeyen, hemen çarpıya basan izleyenlerimin de canları sağ olsun. Niyetim niyetiniz olsun, niyetiniz de niyetim olsun. E, bütünün hayrına, zamansız zamana karşı el benim elimdir, elde. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şemamı çiziyorum. Bugün biraz farklı bakacağım arkadaşlar yıldıznamemize. Şimdi e, size yorumlarken yazacağım. Videonun sonunda ebced değeri olarak hesaplayıp sizlere yorumlayacağım. E, lütfen takipte kalın. Sonuna kadar izleyin. Emin olun ki uyumlanacağınız çok nokta atışları olacak. E, alın kabul edin lütfen beğendiklerinizi. Öncelikle haber beklediğiniz bir durum var. Bu durumla alakalı bir kişiyle bir görüşme yapmışsınız. Bir yeri bir evrağınız var, askıda kalmış. Bayağı bir uzun süredir gitgelleriniz var. Bir bir kişi sizin canınızı çok fazla sıkmış. Bu aynı yerde yaşadığınızla bağlantılı olabilir. Ya da aynı kanı ya da aynı sofrayı, aynı ekmeği yemiş bir kişi de olabilirsiniz.
E, kariyerle alakalı, işle alakalı e, bu aralar böyle bir hareketlilik var. E, bir iş değişikliğine gideceksiniz. Özellikle kendi işinizi kurma, e, kendi işinizde ilerleme gibi bir durum söz konusu olacak. İlk dönem sizin için hayırlı bir kazanç, hayırlı bir e, durum söz konusu iken ilerleyen zamanlarda e, bir konuda sıkıntı yaşayacaksınız. Bu bulunduğunuz e, yerle alakalı olabilir, e, ödemeyi yaptığınız kişiyle alakalı olabilir. Bir dosya, bir evrak kaybıyla da alakalı olabilir. Yaptığınız işin tertibini, düzenini lütfen kendiniz takip edin. Birine çok fazla itimat ediyorsunuz. E, o itimat da e, o kişinin aslında kalbinde bir şey yok ama biraz e, ya dağınık ya kafası git gel e, ya da o işe hakim değil, hakimmiş gibi görünüyor. Ufak bir hatası size biraz problem yaratabilir. Ama çok e, kazançlı e, bir iş gibi görünmüyor. Yani masrafını kurtaracak, e, size sayılır, saygınlık katacak. E, hani aman aman bir kazanç olmasa da e, güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. yirmi dört rakam var. E, yirmi dört gün, yirmi dört ay, e, iki yılda olabilir arkadaşlar. E, bu işten güzel ekmek kazanacaksınız. E, özellikle kumral tenlerde bir erkek var. E, bir şekilde hayatınıza girmiş. E, ayın belli süreçlerinde görüşüyor, yan yana geliyor olabilirsiniz. Bu kişinin daha önceden bir evliliği, bir ilişkisi, bir niş, nişanlılık durumu söz konusu olabilir. E, ama e, bir şey bekleyeceksiniz. E, sekiz rakamı var. E, ya sekizinci ay ya da bir sekiz ay kadar bir bekleme olabilir. E, bu beklemede e, bu bekleme arasında yine görüşmeleriniz devam edecek. E, aileler tanışma ya da bir e, yakın durum söz konusu olabilir ama bu erkeğin e, bir e, kız evladı ya da bir erkek evladı olabilir. Tek bir çocuğu görünüyor. Ya da siz bu kişiden tek bir çocuk sahibi de olmuş olabilirsiniz ya da olacaksınız. E, bu, bu da bir kız çocuğu olarak görünüyor. İsminin içinde koyacağınız ya da koyduğunuz e, F var arkadaşlar. T var, M var, I var, C var, L var. A ile E harfi var siz değerli izleyenlerim. E, bu harfleri barındıran bir isim ve sahip bir kız çocuğu e, isim ve soy isminde de bulunabilir. İstiyorsanız tekrar dinleyip not alabilirsiniz. E, erkek uzak arkadaşlar. Yani çok yakınızda yaşayan bir erkek gibi gözükmüyor ama bir anda her şeyiniz olacak. Sabah, öğlen, akşam, geceniz, sabahınız, her şeyiniz bu kişiyle bağlantılı olacak. Çok güzel bir sürece gireceksiniz. Fakat bir kelimeyle bağlantılı bu kişi sizden uzaklaşacak. Ya sizin geçmişinizle alakalı ya sizin bahsetmediğiniz bir durumla alakalı bir gelişme e, olacak ve bununla beraber e, bu güzel başlayan rüya bir anda sona erecek siz değerli izleyenlerim. E, çok gözyaşı dökeceksiniz, çok ağlayacaksınız. E, fakat e, hayat durdu sanacaksınız. Aslında bu kişinin hayatınızda olması sizin için güzel bir e, şans, güzel bir e, süreç. Eğer böyle bu kişiyle devam etmesini istiyorsanız lütfen geçmişinizde ne varsa silin atın. Bir önceki konuşmanız, görüşmeniz e, size sıkıntı yaratabilir. E, bununla bağlantılı e, bu kişinin önceki hayatıyla ya da önceki yaşadığı ilişkiyle bir güvensizlik, bir e, sıkıntıyla, yani bir kamburuyla size gelmiş, başka bir kambura, başka bir sıkıntıya tahammülü yok. E, sizin ufak bir hatanız e, güzel giden bir ilişkiyi sonlandırabilir. Zaten ailesi, annesi, babası, kardeşi sizi hiçbir şekilde istemiyor. E, ya ailesini, ya kültürünü ya da e, onların düşünce e, tavrına e, uygun birisi olmayabilirsiniz. Biraz mutasip gibi bir aile görünüyor siz değerli izleyenlerim. E, biraz çakıştığınız durumlar olacak. Ailenizle olabilir, ailesiyle olabilir, ailenizle ailesi arasında olabilir. E, böyle bir durum görünüyor. E, bu da yakın zamanda gündeminizi meşgul edecek siz değerli izleyenlerim. E, bu kişilerin isminde A var, D var, A, D, N var, H var, F var, I var, E var, e, Ç, R, Ç harfi, R harfi var. Bir kız kardeşi olabilir ya iki kız kardeşi olabilir. Ee, ya da abla olarak görünüyor arkadaşlar. Yani bir bayan e, abla olarak ya da kardeş olarak görünüyor hanesinde ama diğer kardeş bireyleri çok fazla müdahil olamayabilir. Belki ondan dolayı da yansımamış olabilir. Ama ilişkide sizi istemeyen üç kişi çok net görünüyor. Biri baba, biri anne, biri de ya abla ya kız kardeş olarak duruyor burada arkadaşlar. Ee, anne, baba, e, kardeş ya da abla bir aradalar. Yalnız erkek kişi bu kişilerden uzak yerde yaşıyor. Ee, sizin için aslında e, güzel bir süreç, güzel bir e, dönem olabilir. E, eğer istiyorsanız dediğim gibi geçmişten gelen ufak ne varsa ufak, sizin için ufak olabilir, onun için büyük olabilir. Ama e, ilişkinizde de bu üç kişinin yapacağı bir kötü enerji de görünüyor. E, ya böyle nişana gidebilirsiniz e, ya da böyle bir nikah, e, imam nikahı gibi bir karar alabilirsiniz. Sizin ad, soyad, doğum tarihinizle bağlantılı bir kağıt ellerine geçebilir. Ya da e, size özel bilgileri bu üç kişiyle e, biliyor, bağlantılı olabilir. O bilgiyi bilgiyle bağlantılı bir kötü enerji yapmışlar arkadaşlar. Ya da sizin hanenize girip size ait bir eşyayla size bir kötü enerji yapmışlar. Siz bu kişiden e, kişi yani size bu kişi bir anda soğuk davranacak ve sizden uzaklaşacak gibi görünüyor. Eğer e, bir nişan ya da haneye girişleri e, ya da sizin onlarla tanışırken üzerinizdeki eşyanıza, kendinize ait e, eşyalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. E, size ait hiçbir şeye ulaşamazlarsa e, kötü enerji sizi etkilemeyecek arkadaşlar ya da bunun bilincinde bulunun. Kendinizi sürekli, sürekli felakla nasla koruyun siz değerli izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.